Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Ibis Paint X'in nasıl kullandığını göstereceğim arkadaşlar. İlk önce uygulamamıza giriş yapacağız arkadaşlar. Şöyle galerime basacağız. Resmi yerleştir diyeceğiz arkadaşlar. Sonra buradan istediğiniz kişinin fotoğrafını alacaksınız arkadaşlar. Şöyle alayım Jisoo'nunkini. İptal diyorum arkadaşlar. Buradan ilk önce ekleye bastım ikinci katmanda. İstediğiniz renge basabilirsiniz. Belki buradan da yapabilirsiniz. Ben genellikle buradan daha iyi ayarladığım için oradan yapıyorum. Size kalmış o. Boyuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben genellikle bunda çok hata yapıyordum. Veya genellikle işte söylenenleri yapıyordum. Bir sürü video izliyordum bunu kullanmak için. Yine de hiçbir işe yaramıyordu. Sildim, bir ay kadar yüklemedim arkadaşlar. Yükledim. Bu sefer yaptım. <coughs> Arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar ben böyle iki katman ekleyerek değil de arkadaşlar iki fotoğraf birden koyuyordum. Alta istediğim fotoğrafı, üstte ise istemediğim fotoğrafı koyuyordum arkadaşlar. Sonra o fotoğrafı karalıyordum arkadaşlar. Onu yumuşak ışığa götürüyordum. Onu siliyordum arkadaşlar. Sonra silgiyle öyle boyuyordum. Öyle daha zor oluyordu. Şimdi arkadaşlar düzeldi Ibis Paint'im, böyle yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben veya saçı boyayıp videoyu geri açayım. Evet arkadaşlar, saçı boyadım arkadaşlar. İsterseniz makyaj da yapabilirsiniz. Ben şöyle sarı dudak yapacağım arkadaşlar. Şöyle açık sarı yapacağım. Arkadaşlar bir de saç boyama isteği alıyorum arkadaşlar. <clears throat> Yorumları yazabilirsiniz arkadaşlar. İsteğinizi yaparım arkadaşlar, müsait olursam eğer o zaman. Dersim falan olmazsa yaparım arkadaşlar, müsait olursam.
Sonra buradan filtrelemeden ortalama bulanık yapıyorsunuz. Ya da arkadaşlar buradan bulaştırma alıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Benim bulaştırmam bazen çok kötü çalışıyor arkadaşlar. Ben o zamanlar filtrelemeyi kullanıyorum. Şimdi genellikle bunları kullanıyorum. Sonra arkadaşlar renk diyorum. Ya yumuşak ışık diyorum. Bu yumuşak ışıkla çok şey oluyor.
Burada.
Sonra çok dışarı taşıyor bazen arkadaşlar. O kadar çok taşıyor ki. Anlayamazsınız yani, bundan daha fazla taşıyor. Böyle tek denemeler yaptığımda arkadaşlar, özellikle ilk zamanlarda o kadar çok taşıyordu ki.
Ne var?
<clears throat> Aslında şu saç tellerini sileceğim biliyor musunuz arkadaşlar? Burayı küçük küçük yapmak çok zor oluyor. Şöyle temizliyorum çıktıkları yerleri arkadaşlar. Böyle oluyor. Cesu bir gün saçını boyatır mısın kanka? Renk tonu, dolgunluk, parlaklık. Allah'ım bu ne be? Tövbe yarabbim. Kaplama, yumuşak ışık, kaplama. Kaplamada daha iyi oldu. Kaplamada kalsın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi tekrardan söylüyorum. İşte kalıyorum arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadarlıktı. Bay bay. Durduramadım.